Merhabalar, bugün sevgili meslektaşım, aynı zamanda da kıymetli arkadaşım Doçent Doktor Aşkı Ellibeş Kaya'nın ziyaretine geldik. Evet, Aşkı'yı ve Doktor Arnold cihazını tanıyacağız.
Doktor Aşkı ve Doktor Arnold.
<laughs> Buyurun Aşkı. <laughs> Doktor Aşkı ve Doktor Arnold.
Bir aradayız. <laughs> Klinikte iki doktor çalışıyoruz artık.
Evet, nedir bu Doktor Arnold?
Doktor Arnold pelvik taban kaslarını çok kuvvetli bir şekilde kasmaya yarayan ve özellikle ameliyat öncesi ya da ameliyat düşünmeyen ya da ameliyattan önce, hani köprüden önce son çıkışta idrar kaçırma hastalığından kurtulmak isteyen hastalar için özel üretilmiş bir cihaz. Aynı zamanda pelvik taban kaslarını Esra'cığım o kadar çalıştırıyor ki bu orgazmik disfonksiyonlarda, orgazm bozukluklarında da çok faydalı. Yani kadının genel pelvik ve genital sağlığı için son derece etkili, müthiş bir cihaz diyebilirim kendisi. Şu anda da <laughs> gösteremiyoruz tabii ki, bir hastamız oturuyor.
Evet, hastamızı getirdik, öyle geldik yanımızda. <laughs> Deneme amaçlı biz de birinci elden sonuçlarına tanık olacağız inşallah.
Evet.
Peki Aşkıcığım, kimlere önerirsin en çok bu cihazı?
Evet, idrar kaçıran hastalara öneriyorum. İdrar kaçırması hafif olabilir, orta olabilir, altında bez olmadan gezemeyebilir. Bütün bu hasta gruplarında öneriyorum. Size doktorunuz ameliyat dediyse de henüz ameliyat olamıyorsanız da yine öneriyorum. Yani hayat kalitenizi arttırmaya yönelik bir cihaz bu. Aynı zamanda da dediğim gibi az önce cinsel disfonksiyon olan hastalarda, tabii bu hastalarla bir görüşme yaptıktan sonra, yani uygun hasta grubunu kendimiz seçiyoruz.
Evet.
Her hastaya olmaz ama bazı hasta grubunda ise son derece etkin olduğunu söyleyebilirim Esra'cığım.
Peki bu tedavi yönteminin bilinen bir yan etkisi ya da bu tür hastalara uygulamayız, bunlarda da başarısız diyebileceğimiz bir hasta grubu var mı?
Vallahi hiç öyle bir hasta grubu yok, yan etkisi yok. Manyetik alanla çalışıyor. MR'a girmek gibi, hani kalp pili olanlar, işte vücudunda metal takılı olan kişiler dışında herkesin rahatlıkla girebileceği bir cihaz.
Hı hı. Hı hı.
Bir tek bizde belki bir hani spiral falan kadın hastalıkları açısından metal olmadığı müddetçe metal olursa sorun teşkil edebilir.
Hı hı.
Mirenalarda falan yine sorun yok. Vücuttaki bütün metalleri çıkartıp oturuyoruz. Herhangi bir yan etkisi, ağrısı falan yok. Zaten şu anda hastam giriyor, hiçbir ağrı hissetmiyor kendisi. <laughs> O şekilde.
Gayet memnun görünüyor. Siz göremiyorsunuz ama evet.
Gayet memnun. <laughs>
Peki tedavi süresi ne kadar? Kaç seans alması gerekiyor hastanın?
Haftada 2 ila 3 seans oturuyor sandalye, 30 dakika oturuyor, giyinik vaziyette oturuyor. Herhangi bir soyunma veyahut da vücuduna bir şey yapıştırma falan yok.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında 8 seans yaklaşık biz bu tedaviyi uyguluyoruz. Yaklaşık 4. 5. seanstan sonra da olumlu etkilerini toplamaya başlıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yenilikleri de senin sayende tanıyoruz. İnşallah kalıcı ve daim olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Kolay gelsin, eline sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.